Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines-IstanbulXS projemizde 32. bölümle karşınızdayız. Evet, en son Kadıköy ilçesindeydik. E5 üzerindeki çeşitli binaları, mahalleleri inşa ederek Harem'e doğru, Üsküdar'a doğru devam ediyorduk. Yeni Sahra bölümümüze hoş geldiniz. Evet, en son Kozyatağı kavşağındaydık. Temel bağlantı olan yol üzerindeki kavşak düzenlemelerimizi vesairemizi yaptık. Otobüs duraklarının yerini değiştirdik. Tabii kavşağı bu sefer çok benzetemedik. Yollar birbirinin üstünden geçti. Alt dengeleri vesairelerini yapamadık, köprü ayaklarını. Ama en azından fiziksel olarak güzergahları tamamlayacak şekilde yapıldı. Buralarda şimdi alışveriş merkezleri var. Alışveriş merkezlerini merkez alarak binalarımızı etrafına karışık bir şekilde koymaya çalışacağız. Buradan şimdi şu 6-7 katlı bina asetlerimizden, örneklerden bir tane alalım. Paftayı bununla dolduralım. Yan tarafta da yine benzer şekilde binalar gözüküyor. Burası bizim ana arterimiz olduğu için buralardan işte üniversite binası, lise, kütüphane vesaire gibi sosyal imkanları sağlayacakları yapıları çok yapıyoruz. Yan yol olduğumuz için, yan yol üzerinde olduğumuz için buralara yine benzinlikler vesaireler koyduk. Şöyle birkaç tane de ofis binası karışık bu etraflara koyalım. E5'in yanlarına. Buraları dolduralım. Şimdi bu Yeni Sahra Mahallesi'ndeki işte çeşitli AVM'ler, işte ofisler vesaireler var. Onları yapacağız. Daha sonra kuzeye doğru çıkarak buralardaki meskenleri doldurmaya çalışacağız. Özellikle Kozyatağı Kavşağı'nın alt tarafında bir sürü bizim inşa etmemiz gerekli bölgeler var. Buralara çeşitli binalar koyacağız. Şimdi şöyle şu taraftaki alışveriş merkezine de bir bakalım nereden bağlayabiliriz yolu. Evet, şuraya koyalım. Bunun etrafına da otoparklar koyalım. Çünkü burası gayet kalabalık otopark olarak bir bölge. Tabii yokuş vesaire gibi şeyler de var buralarda. Bazı bölgeler yüksekte kalıyor E5'e göre. Bazı bölgeler alçakta kalıyor. Biz şöyle etrafını binalarla bunu kapatalım. Diğer tarafı da yeşil alan olarak bırakırız. Evet. Şimdi çok fazla buralara alışveriş merkezi vesaire koyduğumuz için bizde mesken açığı oluşturacak. Mesken açığı oluşturmaması için etrafını binalarla kapatalım. Ofislerle kapatalım. Böylelikle de yan yolumuz düzgün bir şekilde olsun. Şimdi buralara gördüğümüz kadarıyla Google Street Views'ten top sahası vesaire gibi bir şeyler var. Onları koyalım buralara.
Etrafında yine yüksek katlı sitelerle kapatalım. Çünkü daha önceki bölümlerde söylediğim gibi buralarda çoğunlukla mesken olduğu için sanayi açığı, iş, istihdam, çalışma yeri açığı fazla gibi gözüküyor ama birkaç bölüm sonra Dudullu'ya tırmandığımız zaman orada bir sürü sanayi girecek işin içine. Tekrar bizde ciddi bir mesken açığı oluşacak. Bunun için bu taraflarda böyle dengeli gitmeye çalışıyoruz. E5'e yakın olan, yani toplu ulaşımın rahat olduğu bölgelere daha yüksek katlı binalar, İç tarafa doğru da daha alçak katlı binalar koyacağız. Biliyorsunuz özellikle Pendik bölgesinde 2-3 katlı, 4 katlı binalar da sık bir şekilde kullanmıştık. Tuzla'da, Pendik'te. Bu bölgelerde böyle olmuyor. Bugün gördüğüm kadarıyla Google fotoğraflardan çok fazla burada yüksek katlı binalar var. 5-6 katlı. Biz de en alçak 5-6 kat olacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi bu köprümüzü biraz yüksek yapmışız. Onu düzeltelim. Şimdi bu bölgede böyle büyük bir site gibi bir şey var. Böyle yeni tasarım mimari şekillere göre. Biz de bizim daha önce Kurtköy Yenişehir'de kullandığımız iki tane farklı assetimiz vardı. Bunları karışık bir şekilde buraya koyarak ilerleyelim. Aralarını parklarla, bahçelerle dolduralım. Çünkü bu yüksek seviyede bir bina. Öyle olduğu için etrafında çeşitli sosyal imkanlar olması lazım. Diğer türlü insanları mutlu edemiyoruz. Şimdi E5'in yine üst tarafında bir sonraki köprülü kavşağa kadar olan bölgeyi inşa edeceğiz. Burada da iki tane yüksek bina var. E5'ten gözükebilecek seviyede. Biraz içeride ama E5'ten gözüküyor. O ikiz kulelerimizi şöyle ön tarafa bir kuralım. Birazcık öne kurmuşuz. Daha geriye koyacağız. Şöyle yapalım. Yeri yerleşsin. Şimdi bu bölgeleri çok ezbere bilmediğim için çoğunlukla bakıyorum zemin resminden nerelere ne eklememiz gerekiyor diye. Şimdi buralarda bolca ev var. Şöyle evlerimizi koyalım. Karışık siteler var. Çarşı, pazarlık vesaire de var. Çünkü burası da bizim için önemli bir kavşak. Göztepe Köprüsü. Buradan da hem Ümraniye'nin içerisine hem de diğer taraftan işte Göztepe'ye doğru olan yoğunca trafik olan bir bölge. Otobüsler vesaire de bu köprünün üzerinden yoğun hareket ediyorlar. Yani hem az önce bakmış olduğumuz Bostancı Köprüsü'nden hem de bu tarafta Göztepe'den sıkça otobüsler geçiyor E5'in altından üstüne. O bölgeleri de onun için ofislerle vesaire koymamızda fayda var. Şimdi bizim E5'ten geçerken Çukurca olan bir bölgemiz vardı. Bunu da ağaçlıklarla kapattık. Şimdi tekrar E5'in güney yakasına geçiyoruz. Burayı da yine bolca ofis binası, İşte kuleler, iş merkezleri vesaireyle dolduracağız. Şimdi burada yan yolumuz da var bizim. Yan yol da aktif. Öyle olduğu için bazı binaların çıkış noktasını yan yola veriyoruz. Bazı binaların da iç taraftaki yola veriyoruz ki bazı binalar iç taraftaki binaların gelişmesini tetiklesin vesaire diye. İnsanlar mutlu olsun, arsa getirileri vesaireleri yüksek olsun. Bizim de böylelikle oyundaki karlılığımız daha yüksek olsun diye düşünüyoruz. Şimdi Yeni Sahra etabımızda bu E5 yan yola olan iş merkezlerini böyle karışık bir şekilde alalım. Bunlardan bazıları benim yapmış olduğum assetler, bazıları da oyunun kendi assetleri. Bunları ben işte kopyala yapıştıra uygun olması açısından Rico modunda aktardım kendi dosyalarıma. Bunların hepsini ofis olarak tanıttım. Yani bunlar yüksek katlı binalar ofis olarak kullanılıyor. Alçak katlılar da işte çarşı pazar olarak kullanılıyor. Commerce olarak kullanılıyor. Zaten bu bölgede artık yüksek katlı binalar var. Bundan sonra işte en son Fikirtepe, Ünalan o tarafta olacak birazcık daha. Ondan sonra zaten sahile, daha doğrusu Boğaz'a tekrar varmış olacağız. Boğaz'a vardığımız için oralarda yüksek katlılar olmayacak. Bu yolu Harem'e kadar uzattıktan sonra daha önce işte Pendik bölgelerinde, Kartal bölgelerinde yaptığımız gibi E5 üzerinden yine sefer videosu hazırlarız. Evet, son binalarımızı da burada ayarlayalım. Ona göre bu bölümümüzü de burada bitireceğiz. Çünkü arkadaşlar Cities Skylines oyun motorunun desteklediği bir düğüm limiti var. Düğüm ne demek? Yani bir yolu birleştirmeniz, yolun başlangıç noktası, bitiş noktası bu düğümleri oluşturuyor. Çitler, işte binaların içindeki patikalar, parkların içindeki patikalar, bunların hepsi düğüm sayısından sayılıyor. Bu 32.200 küsur olan limiti biz aştık. Aştığımız için daha fazla yapı yapamıyoruz. Ne yapacağız biz? Bunu çözmek için bütün objeleri elden geçireceğiz. Yollarımızı düzelteceğiz. Bize birazcık daha düğüm imkanı sağlayacak ve bundan sonra serimize devam edeceğiz. Aksaklıktan dolayı arkadaşlar özür diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.